Herkese merhabalar. Nadir Yerler kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Nadir. Bugün sizlerle beraber çok ama çok güzel bir yere gideceğiz. Nereye gidecek olacak derseniz Instagram'da paylaşmıştım. Fethiye'ye gideceğiz sizlerle beraber. Fethiye'yi sizlerle beraber keşfedeceğiz. İnanılmaz bir yer Fethiye. Deniziyle, ortamıyla, doğasıyla çok ama çok güzel bir yer. Oraya gideceğiz ve hep beraber güzel bir şekilde eğleneceğiz. İnşallah biz eğlenirken siz de aynı şekilde eğlenirsiniz. Ve ayrıyetten çok iyi bir grupla gidiyorum. Çok eğlenceli bir grupla gidiyorum. Onlarla beraber Fethiye'de buluşacağız ve Fethiye'de sizi onlara tek tek tanıtacağım. İnanılmaz bir grup. Şimdi izninizle yola koyulalım. O zaman Nadir Yerler'in Fethiye macerası başlasın. Evet arkadaşlar, evimize geldik. Burada oturma odamız, Efso, mutfağımız. Şimdi gelin yukarı çıkalım, size kimle herkesi tanıştıracağım. Bakalım yukarıda ne yapıyorlar. Gezelim. Müsait misiniz gençler?
Buyurun.
Hazırlıklar başladı.
Oo, sen de mi başladın hazırlıklara?
Hop hop hop, dur dur. Biraz geri alalım. Bu nasıl bir hareket kameraya karşı? Neyse al geri, al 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 al. Biraz ileri. Tamam, burada kal. Grubun bir numarası Ceyda Sağduyu. Gelelim 2 numara. Hop hop, burada duralım. İşte Özen Sevi. Ve bu arada inanılmaz kek yapar.
Bulaşık tabletlerimiz ve benim bulaşık
Ve gelelim 3 numara. Hop burada duralım. Büşra Gürkale. Benim odama çıkıyorum. İşte benim yatak arkadaşım. Gelelim 4 numara. Okan Gürkale. Yatak arkadaşı dedim de o da arkadaş olacaktı, onu düzelteyim. Aşağıdaki Büşra Gürkale'nin kardeşi. Okan'la arkadaşlık yapmanız için çok uğraşmanıza gerek yok. Sıla dinleseniz yeterli.
Bizim çatı katımız var arkadaşlar. En güzel yeri biz kaptık. Burayı da açalım. Aa, kafama vurdum. <laughs> Oğlum alçakmış pencere. Benim boyum o kadar uzun değil aslında. Şimdi üstümüzü değiştireceğiz. Havuzumuza gireceğiz. Bakalım havuz nasıl? Orada da 2-3 aktivite, atlamalar, zıplamalar. Bütün detayları size paylaşacağım. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.
Gelelim 5 numaraya. Burada duralım. Eyüp Can Şenler. Yani araç kiralamada uğrayabileceğiniz tek adres Şenler Otomotiv. Yani Eyüp ile gaza getirin. Her türlü şey yaparsınız. Bütün ekstrem sporlar açıktır kendisi.
Evet, günü tamamlıyoruz. Arkadaş Bayrampaşa'dan geldi. <laughs> Yarın bu gördüğünüz kadroyla Ölüdeniz'e gideceğiz. Hepinize iyi akşamlar gençler.
Aşağı gelelim grubun son üyesine, Emirhan Sağduyu. Grubumuzun en büyüğü. Tabii ki saygımız sonsuz.
Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Saat şu an 9.30. Biz Ölüdeniz'e geldik sizler için. Bu güzel koyda, Ölüdeniz'de beraber size yüzeceğiz. Yunus'a bineceğiz, gezeceğiz. Görüyorsunuz zaten yukarıda yüzlerce paraşüt var. Onları izleyip bu güzel manzaranın tadını çıkartacağız. Size de iyi seyirler gençler.
I'll keep swimming right across the sea. Won't stop dreaming of what we could be.